Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası tadacağız.
Nerede?
Ne nerede? Şu an 60 lira her yerde.
Yok yok.
Evet.
Ne bileyim ben. Tabii ki Erlan'dan diye.
Okul sezonu açık ya öğrencilere. Ver.
Aniden kuvvetli
Ver.
Kendi videosunu
bir rüzgar
Açarım.
çekiyor.
Ver.
Videosunu çekiyor.
Ben de istiyorum.
Sana da vereceğim, dur.
Dubai çikolatası.
<laughs>
bir bozkırı kuşatan toz bulutları
Yaşasın. Hadi çok canım
Bismillahirrahmanirrahim.
ışıkla tüm umutları yok etti.
çekti.
Tamam dur, yarısını böleceğim, dur.
Yarısını değil hepsini.
Anasını.
Dubai'ye gitmek istiyorum.
Sıcak dalgası etkisini bir an bile kaybetmedi.
Oho. Dur. Bu ne lan?
Kurbanların sayısı hızla artıyor.
Kare kare oluyordu da dur.
Videoyu göster.
Buraya da göster, buraya da göster.
Renkli yerine.
Şekli tam.
Al bir. Al.
Sen bok ye.
Bok gibi işte ya.
Hayatta kalanlar her şeye rağmen ellerindeki son kaynakları da kullanmaya çalışıyor.
Lan şey, künefe şey işte.
Niye? Ne oluyor?
Ben kahvenin yanında yerim anca. İyi. Nasıl?
Bayağı iyi. Vallahi iyi.
Beğenmedi hayır. <laughs>
Tadına bak diye verdim. Karam maram eritiyorlar. Eti bilmem ne işte çikolataları. Düşün o çikolataların üstüne şeker atıyorlar.
Filler yeraltı suları sayesinde hala direniyor.
Gerizekalılar. Ha şöyle iki ısırık yeterli yani bir insana.
Şu insan değil.
İnsana dedim.
<laughs> O insan değil.
Sen insansın.
<laughs>
Köpek. Abla kolayı ver hele.
Bilerek dışarı koydum.
Fillere bahşedilen bu değerli bilgi sayesinde fil yavruları da bu işkenceye karşı hayata tutunabiliyor.
Beğendin mi? Bu mu Ülker'inki mi?
Olağan dışı şartlar altında öğrenme yeteneği ve
Daha iyi.
Ülker'inki.
dayanışma becerisi gösterenler sağ kalmayı
En Dubai çikolatası mı?
Hayır.
başarabilir.
Ülker'in Dubai çikolatası mı bu Dubai çikolatası mı diye sordum.
En önemlisi de vahşi doğa şartlarına dayanabilmek.
Ülker daha ucuz. Ülker'inki. Ve daha kaliteli.
Aynen. 95 liraya aldıydım. Bu ne kadar?
Deve kuşları da bu yakıcı havada serinlemek için kanatlarını
Var mı 200?
175 lira.
çırpıyor.
Annen, bak anneannene diyeceğim.
Zebralar ve şebekler de su bulmak için toprağa kazanlar arasında.
O videomu da göstereceğim.
Enes de.
Anne diyeceğim. 175 liraya torunum çikolata yiyor diyeceğim.
İmpalalarsa onların uzmanlığından faydalanmakla yetiniyor.
Okul harçlığı buna hiç verme diyeceğim. Veriyor mu okul harçlığı?
Babasının verdiği parayla gidiyor.
Babasının verdiği para bitti.
Böyle ümitsiz durumlarda her biri elinden gelen gayreti gösteriyor.
<laughs> Hayır abla. Kaç lira verdi?
200 verdi.
200 verdi. Bu çocuk günlük okul harçlığı ne kadar?
Keşfetmeye meraklı dişi aslanlar da su arama çalışmalarına başladılar.
50 TL. Şu an ne kadar kaldı? Hı, iyi.
Duruma bakılırsa beklenmedik iklim krizi bazı hayvanları fazladan önlem almaya
0 lira tosunum. Bak hele ayır. Öğle aralarında karnını doyurmak için yersin.
Ne?
sevk ediyor.
Okul harçlığım bitti. Anneannene diyeceğim. Vermeyecek okul harçlığı da. 0 lirayla gideceğim. Ne bakıyorsun?
2 gram yemek keyfi var.
Sus ya abla ya, uğraşma ya. Vallahi uğraşma benimle.
Tamam ben.